Kariyerplanı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu kanal Avrupa'da yaşamak, çalışmak ya da eğitim almak isteyen Türkler için gerçek bilgilerin paylaşıldığı bir YouTube kanalı. Burada sosyal medyada dolaşan şehir efsaneleri, abartılı hikayeler veya boş motivasyon yok. Neyin mümkün olduğunu, neyin zor olduğunu, hangi yolun mantıklı olduğunu net şekilde anlatıyoruz. Avrupa gerçekten batıyor mu? Yoksa sadece algı mı? Almanya hala göçmen alıyor mu? Öğrenci olarak gitmek mantıklı mı? Dil bilmeden gidilir mi? Hangi meslekler avantajlı? Hangi ülkeler ciddi fırsatlar sunuyor? Bu soruların cevabını kulaktan dolma bilgilerle değil, doğru ve güncel verilerle veriyoruz. Bu kanalın amacı çok basit. Gitmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum diyen herkesin kafasındaki düşünceleri netleştirmek. Baştan savma içerik değil, yön gösteren içerik üretiyoruz. Yani sadece izleyip unutacağım videolar da değil. İzledikten sonra tamam artık ne yapmam gerektiğini biliyorum dedirten videolar. Eğer Avrupa'yı hayatında bir seçenek olarak görüyorsan önce doğru bilgiye sahip olman gerekiyor ve bu kanal tam olarak bunun için var. Abone ol, videoları takip et, hayatını değiştirebilecek bir karar verirken doğru bilgiyle ilerle. Avrupa hayal değil, sadece doğru adım isteyen bir süreç. Burada o adımları konuşuyoruz.